Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bilsem tablet sınavı soruları çözeceğiz. Umarım eğlenceli ve güzel bir video olur. Hedefim e, güzel ve videolar çekebilmek. İlk sorumuz bir önceki videomuzda zeka soruları ile ilgili çektiğim videomuzdaki sorumuzun doğru yanıtını vereceğim. Sorumuzun doğru yanıtı futbol maçında en fazla kaç gol atıldı? Sorumuzun doğru yanıtı yüz kırk dokuz sıfırlık bir maç vardı. En fazla yüz kırk dokuz gol atıldı. Bu bilgi verilsin diyorum. Ve hemen konumuzun sorusuna geçiyoruz. Yukarıdaki görseldeki ortak özellik nedir? Şimdi ben birazcık bekliyorum. Hemen bir bir hemen geliyorum. Evet, şimdi e, e, buradaki şekiller ne? Pardon, görseller ne? Burada bir daire, daire, üçgen, dikdörtgen, dikdörtgen, daire, dikdörtgen, dikdörtgen, dikdörtgen. Şimdi bunların her biri bir şekil olduğu için doğru yanıtımız her birinin şekil olması diyeceğiz. Ve bu kadar basit bir soruyla dördüncü, üçüncü sorumuza geçelim. Yandaki görselin ortak özelliği hangisidir? Bu zor bir soru. Bunu bilerek öyle yaptım. Biraz bekleyeceğim. Siz çözün. Hemen sorumuzu açalım. Şimdi soruyu açtım sizlere. Soruyu e, okuyacağız. Yandaki görselin ortak özelliği hangisidir? Şimdi burada gördüğünüz çoğu kişi bunu bulamayabilir. Buradaki ortak özellik çok kolay. Bu ikisi de bir yönerge. Bu yüzden doğru yanıtımız yönerge diyoruz. Evet, şimdi geliyoruz beşinci sorumuza. Yukarıdaki görseller arası arasında Ha, arasındaki doğru. Minik bir hata yapmıştım, özür dilerim. Arasındaki şekiller nelerdir? Soruyu okudum. Hemen soruyu çözün. Çok kolay bir soru bence. Oh my God. Bir de bir önceki videomuzu neden hiç kimse izlemedi? Onu da merak ettim. O videoyu da izleyin. Satranç videosu da çekeceğim. Umarım güzel bir videolar çekiyorumdur. Like atıyorsunuzdur. Evet, şimdi cevabı veriyorum. Yukarıdaki görseller arasındaki şekiller nelerdir? Ya şekiller diyorum. Yanlış yazmışım gene. Ben... Arkadaşlar çok özür dilerim. Burada, burada biraz hata yapmışım. Şimdi biz bunu nasıl hesaplayacağız? Çoğunuz bunların bütün hepsi bir şekiller, değil mi? Ama yanlış. Çünkü burada bize şekilleri ayırmış dörtte birine. Bu yüzden burada dörtte biri gösterilmiş. Yani çeyreği gösterilmiş. Bu yüzden doğru yanıtımız şeklin çeyreği gösterilmiş olacaktır. Doğru, tamam, sizin bunu bulmanız da güzel de ben biraz daha ekonomik gittim. Yani mesela burada çeyreği biraz daha mantıklı oldu. Şimdi bu soruya benzer bir sorumuz daha var. Ondan sonra sizin yapacağınız soruya geçeceğiz. Hadi bakalım altıncı sorumuz. Pardon, beşinci sorumuz. Yukarıdaki görseldeki ortak özellik nedir? Bulun bakalım. Bu bu arada bu arada bu arada bu şeyimizin konusu ortak özellik. Onu da belirteyim. Sadece yedinci soruyla ikinci, e, birinci sorumuz farklı. Çünkü birinci soru bir önceki videonun yanıt sorusuydu. Yedinci soruda bir sonraki videoda vereceğimiz muazzam genel kültür soruları. Bundan sonra ben sonları genel kültür yapacağım. İtiraz istemeyin.
Sadece doğru yanıtı yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. O da ayrı bir şey. Evet, şimdi doğru yanıtını veriyorum. Şimdi buradaki doğru yanıtımız şeyden gideceğimiz için kesirler konusunu biliyorsunuzlar. Kesirlerde nelerimiz vardı? Bir bütün, bir çeyrek, bir de yarım. Şimdi düşünün. Ee, e, mesela e, bir bütün dört çeyrekti. Bunu biliyorsunuzdur. Yani bir elma düşünün. Onu dört çeyreğe böldük. Yani aynı şekilde bu soruda da. Peki bir elma kaç yarımdı? Bir, bir bütün iki yarım olduğu için bir elmada iki yarım ediyor. Peki, bu bilgiyi de vereyim özellikle. Ee, bir yarımın içinde de iki çeyrek var. Bir yarımda iki çeyrek. Haberiniz olsun. Şimdi altıncı sorumuz sizin yapacağınız soru. Aa pardon, altıncı, beşinci sorunun yanıtını yazmadım. Üzgünüm. <laughs> Hemen yazayım. Yarım gösterilmiş. Gösterilmiş dersek. Orada mülakat videoları da çekeceğim. E, mülakat videoları da güzel. E, bu arada bir kere ben çocukken şu an mülakata katılmıştım. Katılmadım. Daha doğrusu katılacağım. Öyle düşünün. Bu yüzden yazılıdaki soruları biliyorum. Haydi bakalım geçiyoruz yedinci soruya. Pardon, altıncı soruya. Abi şimdi çok zorlanacağınız bir soru var. Ama bölmeyi bilen kardeşlerime helal olsun. Bu arada şu bilgiyi de vereyim. Bölme ve kesirler. İlk sen bölmeyi öğrendin mi kesirleri rahat çözebilirsin. Mesela ben çocukken şu an mesela bölmeyi bilmiyordum. Kesirleri çok fazla yapamadım. İşte öyle düşün. Yani öyle bir şey. Bu sorunun doğru yanıtını yorumlara yazın. Doğru yapanlara bir de yorum bırakanlara kalp atıyorum. En az üç kişiye kalp atacağım. Bu arada yorumlar bölümüne yazdığınız kelimeler de hoş olsun he. Allah Allah. Hı, anlayın.
Bu videomuzda sizlerle beraber can dostlarım güzel bir şey yaptık. Aktivite, sorular çözdük. İlk kesirleri öğrendik. İki tane soruda kesir çıktı. Bu mantıken çıkabiliyor. Bilsemde de çıkabilir. Ay. Şimdi ortak özellik çok önemli bir konu. Bunu direkt böyle, bu arada bir sonraki videoda matris çekeceğim. Matrislerde de ortak özellikler bulunuyor. Bunu da söyleyeyim. Yani bu ortak özellikleri sizin iyi çalışmanız lazım. Bunu, ben bu üç bin bölü altmış gibi soruları neden soruyorum? Çünkü sizin genel kültürünüzü de biraz ölçmek istiyorum da o yüzden yapıyorum. İyi geçinin günlerinizi. Görüşürüz diyoruz.